Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin Resulillah ey kardeşim sinirlendiğinde sinirinin ateşini nasıl söndüreceğini biliyor musun Bakınız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ahmed bin Hanbel'in rivayet etmiş olduğu hadisi i şerifte ne buyuruyor İnnel ghadaba min İnsanın sinirlenmesine neden olan şeytandır ve innes şeytana hulika minen nar. Şeytan da ateşten yaratılmıştır. Ve innema tutfa'un naru bil Dolayısıyla ateş de suyla söndürülür. Fe iza ahadukum Sen de sinirlenirsen abdest alasın diyor Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam. Başka bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam der ki: "İza ghadiba ahadukum ve huve qa'imun falyajlis." Sizden biriniz sinirlenirse ayaktaysa otursun. Fe in zahaba anhu al ve illa falyattaji. Oturmakla siniri geçmediyse yan tarafına uzansın.